Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Sevilen oyuncularımız Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ve diğer tüm oyuncular sette birbirinden güzel pozlar verdiler. Tabii ki ben de hemen bu yeni kareleri sizlere iletmek istedim. Bu akşam muhteşem bir bölüm yayınlanacak. Herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Eğer sizler de yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.